Parlamento üyeleri Adra katliamını şiddetle kınadı. El-Zobi, Suriye halkının kahraman birliklerimizin yanında olduğunu belirterek haksızlığa karşı boyun eğmeyeceklerini söyledi. Teröristler Hama'da yeni bir katliamını yaparak bir ailenin hayatını vahşi bir şekilde sonlandırdı. Suriye'nin başkenti Şam'dan herkese iyi akşamlar sayın seyirciler. Suriye'nin parlamento üyeleri teröristler tarafından Adra bölgesinde yapılan katliamı şiddetle kınadı. Parlamento üyeleri bu katliamın yenilgiye ve haksızlığa belirtileri olduğu, kahraman birliklerimizin yanında olduklarını ve zafere koşmak için gerekli olan her şeyi yapacaklarını belirttiler. Öte yandan bu radikal düşüncelerin insanlığı büyük bir şekilde tehdit ettiğini, din, ırk, mezhep unsurlarından yararlanarak fitne yarattıklarını belirterken, Suud ailesinin tarafından yöneltilen tamamen fitne ve dine uygun olmayan bir tavırla ortaya atıldığı için kutsal mekanları uluslar bir denetimin altında alınmasını talep ettiler. İsrail işgali altında Colan topraklarında yaşayan Suriyeli yurttaşlarımız Suriye Arap Cumhuriyeti kimliklerine tutunduklarını bir kez daha altını çizdi. Cumhurbaşkanı Beşar el-Esad'ın yönetiminde Suriye ve halkını selamlayan Golanlı yurttaşlarımız, vatan koruyucuları ordu birliklerimizin tekfirci ve kiralık terör çetelerine karşı mücadelesinde tam desteklerini vurguladı. Amran El-Zobi, Adra halkı teröristleri tarafından yaşadıkları durumun birebir katliam olduğunu belirtti. El-Zobi, kahraman birliklerimizin moralleri yerinde olduğunu, bu tür olayların her ne kadar acı olsa da onların teröristlere kovaladıklarını geç bırakmayacağını, Suriye yayınının merkezinin onları desteklediğini belirtti. Cenevre 2 toplantısında dış müdahalelere izin verilmeyeceğini belirtti.
Şam kırsalında kahraman birliklerimiz patlayıcı maddelerde kullanılan malzemelerin üreten bir fabrikayı Nebik bölgesinde ele geçirildi. Kaynak, değişik hacimlerde patlayıcı maddelerin bulunduğunu, yakıcı ve zehirli maddelerin bulunduğunu bir depoda ele geçirildiğini belirtti. Öte yandan halka karşı kullanılan çok sayıda havan topları ve el yapımı roketleri ele geçirdiler. Hama'da yeni bir katliamın radikal grupların listesine eklendi. Haber bültenimizi sunduk. Yarın aynı saatte yeniden birlikte oluncaya kadar iyi akşamlar diliyoruz.